Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz için hayırlı olsun. Yerleştirme sonuçları açıklandı. İşte yerleşenler, boşta kalanlar, ek tercih yapacaklar vesaire. Bu süreç biraz daha böyle değişik olacak. Heyecanlı, stresli bir süreç olacak. Hepinize şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ben Marmara Üniversitesi kazananlar için bu videoyu çekiyorum, karşınızdayım. Çünkü ben de kendim Marmara Üniversitesi mezunuyum. Marmara Üniversitesi Göztepe kampüsünden mezunum. O yüzden daha çok Göztepe kampüsü üzerine konuşacağım. Bir kere öncelikle üniversitemiz kaliteli, güzel bir üniversite. Mezun olduğunuz zaman işte bir mülakata gittiğinizde vesaire sadece üniversite adınızın bile iş yapacağı bir üniversite. Bunu öncelikle söyleyeyim. Bu yüzden bence mutlu olmalısınız. Ben kendim şahsım adına söyleyeyim. Yani iş ararken hiç zorluk çekmedim çok şükür bugüne kadar. Yani başvurduğumuzda üniversitenin adı bile zaten iş yapıyor diyebilirim. Kendim Marmara Maliye mezunuyum, zaten diğer videolarımdan falan izleyenler bilir. Güzel bir üniversite, dediğim gibi hocalarımız her zaman kaliteli. Bizim mesela kendi alanımız olmayan anayasa hukuku mesela. O derse bile şu an İstanbul Baro Başkanı olan İbrahim Kaboğlu giriyordu. Öyle düşünün. Üniversite hocalarımız genellikle kaliteli. Tabii ki illaki arada böyle değişik hocalar çıkıyor. Mesela benim bir kere 3. sınıftaydı galiba, tam hatırlamıyorum. İktisat hocam vardı. Kadının emeklilik senesiymiş. Hiçbir şey anlatmadı neredeyse bize. Zaten bu yıl emekli olacağım kafasında. Geldi gitti, saçmaladı böyle. Öyle bir yıl geçti. Öyle hocalar mutlaka olabiliyor ama genellikle hocalarımız kaliteli. Kampüsümüz güzel. Bir böyle İstanbul Üniversitesi'nin kampüsü gibi tarihi büyük, büyük güzel bir kampüs beklemeyin ama güzel. Hani geniş, yeterli bizim için. Yeşillik alanlar bol bol var. İşte içinde bazı fakültelerde masa tenisi vesaire var. Basketbol sahalarımız var. Kafelerimiz var. İşte kafe, Marmara Simit Kafe vardı. Ben genelde orada takılırım. Kafes vardı güzel. Üniversitenin kampüsün çevresinde biraz daha böyle işte hastaneye yakın olması, yerleşim yeri olarak daha böyle yaşlıların yaşadığı bir yer olması itibariyle çok böyle aşırı hareketli bir yer değil. Hani böyle kampüs olduğu için burası hep öğrenci çevresi gibi bir yer değil. Arkada Fikirtepe var. Oralar biraz daha işte öğrencilerin yaşadığı yerler diyebilirim. Fikirtepe deyince gözünüz korkmasın. Zaten orası kentsel dönüşüm olduğu için şu an eskisinden çok daha iyi bir halde. İşte hemen böyle kampüsün karşısına geçtiğinizde orada kafeler var. Genellikle öğrencilerin takıldığı, bazıları böyle kahvehane ortamında okey ve falan oynanan bir yer. Batak vesaire. Bazıları da daha böyle işte üniversitelerin takıldığı, sohbet ettiği yerler. Hani güzel yerler var. Bizim için yeterli yerler var. Oralarda takılırsınız dediğim gibi. Kitaplar vesaire alacağınızdan bazı hocalar illa kendi kitabını satmaya çalışır. Bazıları takılmaz. Sonuçta üniversite öğrencisiniz. Para lazım oluyor. İşte üniversitenin dediğim gibi o karşısına geçtiğinizde ara sokaklarda bazı kırtasiyeler var. Onlar da kitapları çoğaltabiliyorsunuz. İşte ne bileyim 1000 liralık kitabı orada 150 liraya temin edersiniz mesela. Bunlar da aklınızda bulunsun. Güzel bir ortam var. Zaten yemekhanesi var. Yemek konusunda da işte 4 çeşit yemek çıkar. Çok da ucuzdur piyasaya göre. Onu mutlaka değerlendirin derim. Hatta üniversiteye yakın oturanlar akşam yemeğine bile gelir yer orada yani.
Güzel bir ortamımız vardır dediğim gibi. Hocalarımız her zaman daha kalitelidir. Normal çevredeki basit üniversitelere göre. Mutlaka faydasını göreceksiniz diye düşünüyorum. İşte çeşitli kulüpler var. Bazı öğrenciler çok abartıyor. İşte bütün kulüplere giriyor, sosyalleşmem lazım falan. O kadar abartmaya gerek yok ama illa bir çevre edinmek için de birkaç bir etkinlikte bir şeylerde bulunursunuz diye düşünüyorum. Çok fazla böyle aman aman siyasi olaylar vesaire olmaz. Hani İstanbul diye gözünüz korkmasın. Bizim zamanımızda işte bu çözüm süreçleri vesaire çok yoktu. O yüzden bir şey grubu vardı böyle PKK yandaş tarafı vardı, bir de ülkücüler vardı. Yüzyılda bir onların arasında bir kavga olursa olurdu. Onun dışında hiç böyle siyasi bir şey, arbededir bir şeydir, hiç öyle şeyler olmaz. O yüzden hani kafanızda rahat olsun diyebilirim. Çevre olarak da hani yaşayacağınız yer olarak Üsküdar'dan ulaşım kolay. Ümraniye'den işte tek otobüsle vesaire girebilirsiniz. Kadıköy'den zaten çok yakın. Dediğim gibi Fikirtepe'de falan da öğrenciler için yerler var. Hani yerleşim yeri olarak baktığınızda Bulgurlu vesaire böyle daha çok santral tarafları Üsküdar'la Ümraniye arasında. Hani üniversiteye yakın yerler. Günde yarım saat bir vasıtayla gelirsiniz mesela. Hani oraları değerlendirebilirsiniz. Güzel yerlerdir derim. Yani İstanbul dışından gelecek insanlar için. Ya da metrobüs civarında bir yerde oturursanız zaten üniversiteye ulaşım çok kolay. Hani karşıda da olsa, Avrupa'da da olsa ulaşımınız çok kolay olacaktır. Metrobüse yakın bir yerde oturduğunuz sürece onda çok problem etmeyin dediğim gibi. İşte birinci sınıfta illaki öğrencilerde bir salma hali oluyor. Çünkü yıllarca ders çalışmışsın. Özellikle son yıl deli gibi ders çalışıp gelmişsin. Üniversite birinci sınıf bir atlama oluyor. Ben de öyleydim şahsen. İlk yıl 1.50 gibi bir ortalamam vardı. Bir anda bir baktım 1.80 geçiş notu. 1.80 olmadan sınıfı geçemiyorsun. O yüzden ortalamanız 1.80 olmak zorunda birinci sınıfta, ikinci sınıfta bunu unutmayın. Üniversiteyi bitirirken de iki ortalama yapmak zorundasınız. Yoksa üniversiteyi de bitiremezsiniz. Alttan ders almak zorunda kalırsınız. Ben birinci sınıfı geçemiyordum, 1.50 idi. Sonra yaz okuluna kaldım. 1.80'e yükselttim derslerimi ve sınıfı geçtim. Çok şükür 4 yılda bitirdim. Bu da aklınızda bulunsun. Salın tabii ki, hani bir rahatlayın ama bu kadar değil. Ve üniversitede mutlaka işte bir İngilizcenizi falan geliştirin, dil öğrenin, kendinize bir şeyler katın ki üniversiteden mezun olduğunuzda diğerlerinden bir farkınız olsun. Önde olun. Dediğim gibi çok fazla salmayın. Ben neredeyse dediğim gibi sınıf tekrarı yapıyordum. Zar zor da olsa geçtik çok şükür. O günler geride kaldı ama kesinlikle hani bu üniversite bir anda bitse bilmem ne böyle bir şeye girmeyin. Gerçekten üniversite okumak güzel bir şey. Mezun olduktan sonra bunu anlıyorsunuz. İş hayatınıza girdikten sonra o üniversite yıllarınızı çok özlüyorsunuz. Tadını çıkarın, güzel güzel geçirin. Tekrardan hepinize hayırlı olsun. Umarım çok mutlu olursunuz. Güzel yerlere gelirsiniz. Tekrardan hepinize hayırlı olsun. Görüşmek üzere.